Merhaba arkadaşlar, yeniden Doğuş Danışmanlığı'na hoş geldiniz. Bugünkü kolektifimiz aklınızdaki kişiyle ayrıldığınız partnerinizle. E, aranızda bitmek bilmeyen kaos var ya da bilmiyorsunuz, bir yolu da bulamıyorsunuz. O bir yerde, siz bir yerde de olabilirsiniz. Artık siz üzerinize uyduğu şekilde yapın. E, aklınızdaki o kişiyle karşılıklı konuşma yapacaksınız arkadaşlar şu anda. Ben bu kolektifi o ve sen olarak yorumlayacağım. Ama siz diyorsanız burası benim düşüncemi taşıyor, burası onun düşüncesini taşıyor diyorsanız siz üzerinize uyduğu şekilde alabilirsiniz. Ben kendim kendi açımdan bu şekilde ben burasına o diyeceğim, buraya ben diyeceğim. Siz de istediğiniz yere istediğinizi söyleyin. Evet. Zamansız zamana niyet ediyorum. Ne zaman ihtiyacınız olursa o zaman karşınıza çıksın. Kolektif bir bakımdır. Lütfen üzerimize uyduğu şekilde alalım. Aklınızdaki kişi size der ki o bana şunları söylüyor, bize şunu söylüyor. Aa bak sen, o diyor ki gel evlenelim, birlikte tamamlanalım, düzenimizi kuralım. Benim amacım bu seninle, mutlu sona ulaşmak. Vay, o güzel söyledi. Peki siz ne cevap veriyorsunuz? Tüm güçlerini kötüye kullandığını fark etmedin mi zannediyorsun? Ne evliliğinden bahsedersin sen? Aklımı kaybetmedim daha. İnadından vazgeçmiyorsun. Bu yüzden hep aynı sonuca varıyorsun. Hayır, bu inat değil. Sen hata yaptın. Sen beni aldattın lan. Ya da aldatmaya çalıştın. Ama ben aldanmadım. Sen bana hata yaptın. Aldatmak derken illa biriyle birliktelik değil. İstediğiniz gibi nasıl aldatıldığınızı düşünüyorsanız arkadaşlar. O da size cevaben diyor ki ya yönsüz kaldım. Evet, hata yaptım. Senin geleceği görebileceğini göremedim. Ya da ben geleceğimizi bu noktaya gelebileceğini göremedim. Hmm, aferin sana. Devam edelim. Ama ben senin içinde beslediğim barbarlığı, hainliği, sapıklığı, zulmü, tüm kötü niyetlerini maalesef gördüm.
Seninle yeniliklere adım atmak istedim. Mutlu, <laughs> mutlu, keyif dolu anlarımız olsun istedim. Yeni bilgiler, yeni çevreler istedim. Sana yakınlaşmak, senin yakınında olmak istedim. Hmm. Devam edelim. Peki sen ne demişsin? Hayır, senin bu davranışının fırtına öncesi sessizlik gibi. Ben bunun farkındayım. Ben bu adımın arkasından gelen fırtınayı gördüm. Sen beni ikilemde bıraktın. Hmm. Çok güzel gidiyor arkadaşlar. İşte, şey, işte demişim, böyle yorumlamayacağım buraya. İstediğin kadar tıka tüm yollarımı. Ben tıkanıklıkları mutlaka açacağım. Eninde sonunda sana yaklaşacağım ve bu sonuca da yaklaşıyorum. Bilgin olsun. İtiraf ediyorsun yani. Aşk teklifi olmadı, diğer hesabımı devreye sokacaksın. Kendini artık net mi tanıtacaksın? Gerçek yüzünü bana net gösterecek misin? Evet, dikkat et, uyanıklık yapacağım. Hem de şimdi kabul edilen zamanda. Hemen şimdi. Hmm. Arkadaşlar <clears throat> çok da şey kalmamış. Ee, bu konuşmaların aranızda geçmesi için çok da vakit yok. Bilginiz olsun. Ee, siz bu aşamada nesnel kararlar alacaksınız. Ee, şimdi o size bu şekilde gelecek ya. Evet, dikkat et, sana karşı uyanıklık yapacağım. Belki hediyelerle, belki jestlerle sana geleceğim. Gayet bunların hepsi, ya bu kart biliyorsunuz dikkat uyanıklık der. Anlatabiliyor muyum? He, ama yakın zamanda yapacağını kuvvetle muhtemel bu aşamaya yakınlaştınız. Ama siz bu aşamada e, nesnel kararlar alacaksınız. Zafer için dengeyi sağlamak zorunda kalacaksınız. Bilginiz olsun. Diğer desteler, şey, diğer konuşmaya devam edelim. Evet, o ne söylemeye devam ediyor? Sana engel olacağım. Sana büyük sıkıntılar çıkartacağım. Sana felaketler yaşatacağım. Allah Allah, kine bak sen. Ha ha ha. Ermiş mermiş dinlemem, yemin ediyorum valla bir çarparım görürsün, yemin ediyorum ya. Özellikle ihanet edersin bilirim ama merak etme ben de ihtiyatlıyım diyorsunuz cevaben. Ama benim diplomasi gücüm var. Hitap yeteneğim yüksek. Becerikliyim de. Düşmanca tuzaklar kurarım. Acıyı, felaketi, kaybı sana yaşatırım diyor arkadaşlar. Devam edelim bakalım.
Tuğba çok tırstı bu noktada, çok tırsıyorum. Ben de olayların karşısında der, hızla hareket edebilenim. Emeklerinin karşılığını kesinlikle alamayacaksın. Oo, iddialı. Size o da der ki, zayıfsın, küçüksün, körsün sen. Benim gücümü göremiyorsun. Benim gücümün farkında değilsin. Kötü kaderlim benim. Kötü kaderine hazırlan. Hmm, iddialı sözler. Devam edelim. <clears throat> Bu cümle karşısında arkadaşlar size söylüyorum yani. Eğer karşı partnerim bana bu cümleleri kuracak insan, evet kesinlikle bu düşünceleri o sahiptir ben değilim diyorsan bu cümle karşısında sakın ittifak olmaya, geri dönmeye kalkmayın. Hani e, kötü kaderlim, hani burada bir tehdit alırsanız geri dönmeye kalkmayın, ittifak olmayın. Yakınlık kurmanız çok yanlış proje olacak. Siz kuvvetle muhtemel bir buradaki kapanış adalette e, karar aşamasına geçeceksiniz. Burada da bir teslimiyet enerjisi gibi bir şey var, böyle ittifak mı olsam acaba, geri mi dönsem acaba, barışsam mı acaba diye böyle bir e, kafa karışıklığı oluşacak. Hani cümle kurmayacaksınız ama katiyen yanlış proje, bilginiz olsun. Onu söyleyeyim. Heh, burada da diyor ki ben başarı elde edeceğim, mutluluğa ve neşeme, neşeme kavuşacağım, bu karanlıktan aydınlığa çıkacağım, kurt, kurtuluşa ereceğim. Yani her türlü mutluluğu yakalayacağım diyor. E çok da umurumda. Tamam git az ötede er mutluluğuna. Dibimizde ne işin var? Hadi bakalım. Gelelim buraya. Siz de diyorsunuz ki burada, he, burada sizi kışkırtacak. Arkadaşlar bak konuşma yok. Burada cümleyi kurdu. Ben başarı elde edeceğim dedi. Mutluluğum her türlü. Bu mutluluk sizinle de olabilir. Ya da sizi kıskandırmak maksatlı. Hani aslında o burada sizi aslında sen, ben seni geri alacağım, başarımı elde edeceğim, ben mutluluğuma kavuşacağım derken bunu havalı bir eda ile söyler. Ben her türlü başarı ederim. Ne de olsa ben mutluluğu yakalarım anlamında sizi kıskandırmak maksatlı da söyleyebilir. Ama burada yani sizi kışkırtmak da isteyebilir, kıskandırmak da isteyebilir. E, vicdan azabı çekmenize de e, sağlayabilir. Kendi iç dünyanızda iç çekişmelere de yaşamanıza da sebep olabilir. Sakın tepki vermeyin. Bakın çok güzel oynuyor. Harika oynuyor. Siz tepkilerinizi vermeyin bu aşamada. Böyle bir cümleyle karşı karşıya gelirseniz asla kıskançlık oklarını çekmeyin. Hiçbir şekilde tepki vermeyin. Ne halin varsa gör. Aynen benim dediğim gibi. Çok da umurumda, tamam git az ötede istediğin mutluluğa er diyebilirsin.
Hayatım ne oldu ya? Bir dakika arkadaşlar, ses geliyor. Korkunç korkunç şeylere baktırıyorsunuz bana ya. Artık siz de şu enerjilerden çıkın da ben de çıkayım şu enerjilerden artık ya. Burada şu anda karanlık arkadaşlar. Gecenin bir vakti. Ay saatimi açamadım. Gecenin bir vakti. Yarın sabahtan çok işlerim var. Yoğun tempoda olacağım. Size çekim yapmam. Hadi dedim gece hazırlayayım. Sabah yayınlarım. Ürktüm. Devam edelim. <laughs> Bu kabus bana geliyor herhalde. Tövbe estağfurullah. İptal ediyorum. Nerede kaldım ben? Heh. Ne oldu? En son ne demiştik? Ne demiştik en son ya? Kafam gitti. Ha, siz de çok da umurumda dediniz, gönderdiniz. Ha, sıra onda. O da burada siz bu şekilde tepki vermeyince arkadaşlar burada geri çekilecek, bilginiz olsun. Ee, gerilim oluşturmak için bulunduğu konumdan ayrılacak. Hani sizin tepkisizliğiniz onun kendisini aşmasına, fikir değiştirmesine sebep olacak. Ama ne gibi fikirler değiştirir? Devam ediyorum. Ha, bir süre sessizlik oluşacak arkadaşlar. Bu aşamada konuşma yok. O yüzden konuşma yapamıyorum. Ee, siz de bu hareketleri karşısında şaşıracaksınız. Çok kararsız kalacaksınız. Kiminiz acaba çok mu fazla abarttım diye utanacak. Bunu da söyleyeyim. Ama sakın kararsız kalmayın. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Ay, devam edelim hadi bakalım. Evet, güçlenmek, kontrol sağlamak, amacına ulaşmak, sizi yenmek için he, güzel haberleri beklemeye geçecekmiş. Karanlık adam arkadaşlar, bu bilginiz olsun. Ee, yani karanlık insan öyle diyeyim yani, gerçekten iç dünyasında karanlık o şekilde yani. Ama amacı kesinlikle tekrar amacına, yani o zirveye ulaşmak, zirvesi de kuvvetle muhtemel. Sizsiniz, kafanızda sizi takıyor. Evet, siz de bu arada ön sezinizi kullanacaksınız. Yani yeni talimatlarını anlayacaksınız, çıkış yolu arayacaksınız. Hatta yeni ilişkilere adım bile atacaksınız. Yeniliklere doğru kendinizi yenileyeceksiniz. Hani o ne yaparsa yapsın, gitsin orada kendini güçlendirsin, bilmem ne üzerinde kontrol sağlamaya çalışsın, bilmem ne. Sizin artık umurunuzda bile olmayacak. Siz yeni ilişkilere adım atmış veya atmak üzere olacaksınız.
Ne olduğunu anlayamadım bir türlü ya. O yüzden durdurdum arkadaşlar. Ay Allah'ım ya. Evet, devam edelim. Ters değnek onlusu devam ediyoruz. Ha, yeni ilişkiye adım atacaksınız ya. Burada diyor ki yeni ilişki mi? Ne dedi bu? Zıtlıklar, zorluklar başlasın o zaman. Entrikalara hazırlan baby'si diye size bir seslenişte bulunacak. Çünkü sizin yeni ilişkiniz onu birazcık delirtecek. Devam edelim. Oo, siz var ya, abo, siz zaten çoktan Atalan Üsküdar'ı geçmiş. Sen de diyecek, siz de diyeceksiniz ki istediğini yap, bana ne, ben aşkımı buldum, tutkulu bir birlik içerisindeyim. Doğada olmayan doğanın kutsallaştırdığı arzu hissiyle dop doluyum. Ay, burası hiç hoşuma gitmedi. Burada e, bir kadının üzüntüsünden bahsedecek size. Hani bir anneniz olabilir, kardeşiniz olabilir, ne bileyim, bilmiyorum, e, annen olabilir, garibin, yani şu şekilde. E, yani atıyorum, garibim annen yazık, senin yokluğuna nasıl dayanacak, bu ayrılık onu yasa boğacak gibisinden böyle e, çok sevdiğiniz bir kadının üzerinden bir m, vurgulama yapabilir size, o cümleleri kuracak. Tabii siz o noktada zaaflarınızı insanlara göstermenizin ne kadar hata olduğunu, ne kadar büyük kusur olduğunu bu cümleden sonra anlayacaksınız arkadaşlar. Garibim annen, üzüntüsün, yani nasılsın yazık, nasıl senin yokluğuna dayanacak ki gibi böyle saçma sapan, hani sizi sevdiğiniz bir insanla vuracak. Belki annen değildir, atıyorum kardeşindir, bir, bir şeyindir, bilmiyorum artık, anlatabiliyor muyum? Siz de dediğim gibi insanlara zaafınızı göstermenin ne kadar hata olduğunu, ne kadar e, kusur olduğunu bu cümleden sonra net anlayacaksınız. Hayatınıza aldığınız her insana her şeyinizi göstermeyin arkadaşlar. <clears throat> Bir gün ayrılık olacağını bile bile hareket edin. Ayrılık olduğu zaman da emin olun ki sizi sizin zaaflarınızla vurmaya kalkarlar. Ondan sonra tabii siz burada kitlenceniz kalacaksınız ya, ne kadar büyük hata yaptığınızı. O daha hala bu sefer dalgaya geçecek. Ah canım benim iyilik perisi. Hani böyle böyle inci küçük dalgalar geçmeye başlayacak. Çok mu düşüncelere daldın, kafan mı karıştı, arafta mı kaldın? Aa, iki seçenek arasında mı kaldın yavrum sen? Diyecek.
Ee, <clears throat> Ama siz tüm cesaretinizi toplayacaksınız. Zekanızı her zamanki gibi kullanacaksınız. Artan başarı üzerine, e, yani sürekli artacak olan bir başarı üzerine planlar yapacaksınız. Aferin, pes etmek yok. Devam, devam, devam. Ee, o da size potansiyelimin farkına varamadın, belirsizliklerin yüzünden kararsızlıklar yaşattın durdun. Senin yüzünden vakit kaybettik. Ee, ilişkiye başlama sorunlarını hep senin yüzünden yaşadık diye bütün kusurlarını bir kenara bıraktı, her şeyi unuttu. Hala kar- karşılıklı bık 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 bla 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 yani. Üf. Ee, siz onu bu aşamada hep izleyeceksiniz arkadaşlar. Yani daha ne kadar ne yapabilir diye onu izleyeceksiniz. Ee, siz izlerken aynı zamanda ölüm pahasına şansınızı deneyeceksiniz. Ve bu aşamada tehlikeli oyunlara kalkışacaksınız. Bakın, bu aşamada hiç dikkate almayacaksınız. Hiçbir şey tehlikeli oyunlara kalkışacaksınız. Ee, o zaman tüm güçlerini kötüye kullanacak. Ee, sevgide olduğu kadar nefrette de büyük güce sahip olduğunu bile bile kararlılıkla siz de bildiğinizi okuyacaksınız. Gücünüzün zaferini kutlayacaksınız. Bakın, kazanacaksınız da bu zaferi. Her şeyde yüksek derecelere ulaşacaksınız. Arkadaşlar, buralarda konuşma yok. Buralarda eylem var. Ee, o yüzden konuştu, konuşma yapmıyorum. İşte siz de böyle gücünüzün zaferini kutlayacaksınız ya. Her şeyde yüksek derecelere ulaşacaksınız ya. İşte o da o vakit iç dünyasını net olarak ortaya çıkartacak, bilginiz olsun. Sen kendini ve çevreni, yani siz, sen diye hitap ettim şu kısım, kendini ve çevresini kesinlikle kötükle, kötülüklere sürükleyecek, kötü haberlere, duyurulara ve anekdotların yazılmasına sebep olacak. Bu taraf sen, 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 karşı tarafsa karşı taraf için söylüyorum. Bu taraf birazcık, bu taraf da sivri, bu taraf da inatçı, bu taraf da inatçı. Her iki enerji de çok inatçı, bilginiz olsun. Şunlar netleşmiyor mu ya? Şu şekilde mi tutayım? Net mi şu anda? Net galiba. Bakayım. Hiç de net değil. Heh, şimdi net. Evet.
Ne diyor burada? Hemen devam edelim. Ee, seni o hırs yaptı işte arkadaşlar, gördün mü? Sizin şurada söylediğinizden sebep, hani e, bundan önce söyle, sevgide olduğu kadar nefrette de büyük olduğunu bile bile ne yaptınız? Tehlikeli oyunlara kalkıştınız. Onu hiçbir şekilde takmadınız. Yani bildin sen bir cacık yapamazsın modunda harekete, eyleme geçtiniz. O da <clears throat> e, bu kadar düşmenin hırsına büründü burada işte, anlatabiliyor muyum? Seni avcuma düşüreceğim, seni çökerteceğim, seni yok edeceğim, seni yıkacağım, seni mahvedeceğim. Hani hırslanmasına sebep verdiniz. Siz de haklısınız, tabii ki yolunuza bakacağız. Vallahi de billahi de bir cacık yiyemezsin, yemin ediyorum ya. <laughs> Bu inatçı keçiye kimse bir cacık yiyemez anasını satayım. Bu da kendinden çok emin ya. Valla. Bak bu taraf da çok emin ya. Artık hangi tarafsınız siz bilmiyorum ama bu tarafta oldukça kendinden çok emin. Ay Allah'ım ya. Ben mükemmelim, ben mutluyum, coşkuluyum ve hızlı zekaya sahibim. Bileydim bunu. Ben hızlı hareket ederim, hızlı zekalıyım ben. Tamam, ben neyi düşünürsem o anda onu yaparım. Sen de bunu bilseydin, vaktinde ona göre davransaydın. Şimdi neyin lagalugasındasın? Ben gitmişim yeni ilişkiye adım atmışım. O cukka cukka kafama göre takılıyorum. Sen burada duruyorsun, kendi kendine hırs yapıyorsun. Neyin peşindesin kardeşim? Git kaybetmeden önce düşünseydin. Modunda buradaki enerjide. <laughs> Buradaki de katlederim seni enerjisinde. Vallahi Allah. Ölüyorum burada. Oo abiler, enerji, bu tarafın enerjisi sert, bilginiz olsun. Hala daha tehditler devam ediyor. Sana acının kralını, ızdırabının dibini yaşatacağım. Seni ıssızlıkta üzüntü ve gözyaşlarına boğacağım. Seni öldüreceğim. Hırsa bak arkadaşlar, böyle bak, hırsa bak. Ay arkadaşlar siz de bir susun ya. Şu tarafta bir susmak ne bilmedi, yemin ediyorum. Ya bu taraf birazcık benim enerjimde yani. <laughs> Ay Allah. Tövbeler olsun ya. Neyse, iptal ediyorum. Ay Allah. <clears throat> Vallahi az değilsiniz ha. Siz de diyorsanız ki beni kimler kimler öldürecek diye, hadi canım diyorsunuz yani. Hadi diyerek e, geçmiş hatanızın aynısını yapıyorsunuz. Siz bu tarafa geçmişte bir hata yapmışsınız. Yani geçmiş hatanızın aynısını yapıyorsunuz. Bakın yani bu tarafı belki siz de yani bu taraftan ihanet yemiş gibi de hissedebilir. Yani sırtımdan bu kadar kılıçlar yedim de diyebilir. Hani bu tarafın hırsı da çok yüksek, gülüyoruz ama e, yine isterseniz siz birazcık olayları ciddiye alın. E, Hmm, yani işte bu cümleleriniz, hadi sen de kimsin ya, beni öldürebilecek olsaydı filanca öldürürdü. Hani sen de kimsin, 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 hani bir ya da belki geçmiş hatalarınızdan, e, belki geçmişten öyle fırtınalardan çıktınız ki belki onun cesaretini de taşıyor olabilirsiniz ve şu anda hiçbir şekilde hiçbir şey, hadi canım ben neler yaşamışım bunu mu atlatamayacağım düşüncesi sizi kayba ve yıkıma götürebilir, bilginiz olsun. Üf, tıkandım orada. Aha, al işte. Verdiniz gazı. Bu taraf bu tarafa verdi gazı, verdi gazı, verdi gazı. Adam kuşanmış ya da artık kimse bu taraf hangi enerji ise kuşanmış kılıcını, atına da binmiş, şahlana şahlana. <laughs> Krize gireceğim yemin ediyorum, sinir sistemim bozuldu ya. Adam savaş, gazap, yıkım için geliyor ya. Vallahi billahi ya. Kapat çeneni birazcık, çok konuşuyorsun ya. Yemin ediyorum bakın ölümü ifade eden bir anlamı da var bu kartın. Ay, bayılacağım yemin ediyorum ya. Ay. Neyse, çenenizi tutmada iradesiz olduğunuz için bütün planlarınız, otoriteniz, her şeyi kaybediyorsunuz burada. Al, mutlu musun işte? Kapatamadım bir çeneni anasını satayım. Burası gerçekten var ya bak, buradaki enerji beni çok anlatıyor. Buradaki enerji de gıcık ettiğim insanları <laughs> anlatıyor. O yüzden ara ara gülüyorum yani, kusura bakmayın, sizlerle hiçbir alakası yok. Kimlerin kimlerin enerjisine girdim şu an ben bile e, farkında değilim yani. Yani bu dedim ya, burası aynı benle ne geliyorsa zaten bak başımıza başınıza bu sivrilikten geliyor. Haklısın sen de ha hu diyeceğim de işte diyemiyoruz abi ya, tabiat işte yani. Ay ben var ya herhalde karıştırdım. Yo yo devam ediyorum ya. Değil mi? Evet, üç iki kaldı. Oo, al işte bak göç. Artık konuşma bitti. Savaş başladı arkadaşlar. Bu saatten sonra konuşma yok, uzlaşma yok, hiçbir şey yok. Savaş başladı. Adam burada savaşı, kılıcını, her şeyi çekti geliyor. Savaşı başlattı anasını satayım. Rotası zaten belli. Uçuş garantiniz var. İçiniz rahat. <laughs> Ay çok sinirim bozuldu yemin ediyorum. Bu açılımlara girmeyeceğim bir daha. Ay çok kızdırdık yemin ediyorum ya. Acaba korksak mı arkadaşlar birazcık? Yani bu enerjide olanlar biraz korksa mı acaba? Tüh ya valla. Al tepe takla geldik işte, imparatoriçe ters döndü yani. İstenmeyen gelişmeler sonucu her alanda yetersiz ve verimsiz olacak bu alandaki enerji.
Maalesef kaybeden taraf olacak. Oo ananı. Tuğba bu noktada kaçar arkadaşlar yani. Topuk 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 dediğim nokta tam olarak bu noktadır. Evinizi mi değiştirirsiniz? İkametinizi mi değiştirirsiniz? Ne yaparsınız yapın. Despotizm had safhada, bilginiz olsun, tüm güçlerini. Ne gücü varsa artık dehşet derecede güçlere, şey kötülere ama kötülüğe kullanacak. Bilginiz olsun. Ha, evet evet. Tabii bu moda geldiği zaman, bu moda geldiği zaman burada karşı karşıya geldiğiniz zaman neyi inkar edeceksin acaba? Gelmişsin uçurumun kenarına. Vallahi bak bu noktaya geldiğin zaman ağlamaya çok ihtiyacın olabilir yani. Gerçekleri inkar edeceksin. Ee, edeceksin de yani bu aşamada siz onu yapacaksınız. Hayır efendim ben öyle demek istemedim de ben öyle yapmak istemedim. <laughs> İnkara başvuru yapacaksın ama bu aşama biraz geç oluyor. Ee, bir de aslında kaybı kabullenemeyeceksin. Anlatabiliyor muyum? Hala kuyruğu dik tutmaya çalışacaksın. Yani bu noktaya geldikten sonra aslında kaybettiğin şu enerji kaybedişe geçiyor. Bu enerji kazanç enerjisinde çünkü çok despot bu kısım. Ee, bu kısım hala da bu kaybı kabul etmeyecek. Yani bu işin içinden nasıl çıkarım, ben bunu nasıl <laughs> ters yüz ederim diye hala da bir çaba ama bu aşamada e, işin şakası arkadaşlar, ağlamaya ciddi anlamda çok ihtiyacın olabilir. Gerçekten sıkıntıyı veriyor. Peki vallahi uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Görüyorsunuz bu tarafın enerjisini yani. Ee, bu kara şövalye ani bir şekilde kalkışa geçecek. Sizi alıp bir yerlere götürecek. Bakın dikkatli olun. İkametinizi değiştirecek. Yani siz şu an hangi alandaysanız o alandan sizi başka bir alana götürecek. Anlatabildim mi burayı? Hani e, anlaşılmaz bir şey yok da. E, ya da ben <laughs> bu aşamada bir de şunu söylerim. Üç buçuk göçü derim ben buna. Ya da üç buçuk göçüne sebep olacak. İptal ediyoruz burayı. İptal, iptal. Üç buçuk göçü nedir? Baktınız çok korkuyorsunuz. Alanınızı kendiniz değiştireceksiniz. O. Hani o yüzden öyle bir şey söylüyorum ben ama iptal, iptal, iptal ediyoruz. Ee, bu aşamada dikkatli olalım. Ay canım ya. Üf ya. Na. Gördün mü? Buradaki enerjinin son geldiği noktaya bakar mısın? Çok üzüldüm ya. Hakikaten bak bu noktada şuraya üzüldüm. Siz de iyileşmek için böyle sanki oturup bak kurtarılmayı beklemektir bu. Anlatabiliyor muyum? İyileşmeyi, kurtarılmayı bekleyeceksiniz bu alanda. Dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Tünelin bir karanlıkta, e, tünelin sonunda ışık arayışına geçeceksiniz. Arkadaşlar güzel açılımdı. Kart konuşturma aslında birazcık hani esprili olmuş olsaydı çok hoşuma giderdi. İyi ki Kavga eden insanın enerjisine girseydik biraz daha hoş olabilirdi. Belki ilerleyen dönemde başka ilişkilerin enerjisine gireriz. Hani böyle cilveli küsler olur ya, onları konuşturmak çok güzel oluyor da bunda birazcık inatçı enerji, çok sivri bir enerjiyle aşırı e, hırs, nefreti çok büyük olan bir despotun enerjisiyle karşı karşıya kaldık. E, gerçekten sinirim çok bozuldu. Bozulmadı desem yalan olur. E, her zaman dikkatli olmak lazım. Geçmişe göre hareket etmemek lazım. Evet, geçmişte birçok sorunları yaşamış olabilirsiniz, atlatmış olabilirsiniz. Ama kimin ne zaman, ne şekilde, ne yapacağı maalesef belli değil. Hiç kimse kimseyi hafife almasın. Ha, diyeceksin ki bunu sen mi söylüyorsun? E, buradaki despotla alay ede de bir hal oldun. O benim arkadaşlar. <laughs> Siz yine de dikkatli olun. Yani hep ne derler böyle, uzaktan <laughs> konuşmak kolay. Yaşayan olan, yaşayacak olan sizsiniz. Ha, belki ben de yaşarım canım, buna yapacak bir şey yok. Ama demek ki benim kendimce var bir güvendiğim bir şeyler. O yüzden arkadaşlar e, dikkatli olalım. Her zaman emin adımlarla, mantıklı bir şekilde, varsa hayatınızda birisi, sessiz sakin gidin, yolunuza bakın, evlenin, mutluluğunuza odaklanın. Kimse kimseyi böyle bence gazlara getirmesin. Sonra haberleri izliyoruz, çok üzülüyoruz yani. Lütfen artık siz de şu toksik ilişkiden çıkın, enerjimiz değişsin, biraz komik şeyler görelim ya. Vallahi ruhum daralıyor, bak bakmayı bırakacağım yemin ediyorum. Haydi arkadaşlar. Üzerinize uyanları aldım, kabul ettim diyebilirsiniz. Uymayanları sevgiyle evrene gönderebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.